Efendim, Ramazan ayı kardeş Özbekistan'da da oldukça hareketli geçiyor. Mahallelerde iftar programları düzenleniyor, vatandaşlar bir araya geliyor.
Özbekistan'da iftar sofraları insanların buluşmasına vesile oluyor. Ülkede 2000'i aşkın camide kılınan teravih namazları da kalabalık halde kılınıyor. Vatandaşların düzenlediği toplu iftarların yanı sıra mahalle muhtarlıkları da vatandaşlar için iftar yemekleri organize ediyor. Cumhurbaşkanı talimatıyla ülkedeki tüm mahallelere iftara özel bütçeler ayrılıyor. Mahallelerdeki az gelirli aileler, engelli ve hasta vatandaşlar, yetim çocuklar gibi desteğe muhtaç kişiler için düğün salonlarında iftar programları düzenleniyor. Taşkent vilayeti Yangiyol ilçesi bu kapsamda Ramazan'ın her gününde birer mahallede iftar programı düzenliyor. Ülkenin en yaygın yemeği Özbek pilavı iftar sofralarının en önemli yemeği olarak sunuluyor. Ülkede toplu iftarların hemen hemen hepsi aynı geleneğe ve kurallara göre gerçekleşiyor. Bazı mahallelerde iftarın yanı sıra ihtiyaç sahipleri ailelerin çocukları için sünnet düğünü de yapılıyor.
Bugun ularni bir
Yangiyol ilçesinde 64 mahalle mevcut. Tüm mahallelerimizde iftar programı düzenliyoruz. Bugün sıra Registan ve Karatepe mahallelerine geldi. İftara katılanlar dualarında vatanımıza, milletimize niyetler ettiler. İnsanlarımızın mutluluğunu dilediler. Programa gelemeyen hastalarımızı bizzat evlerinde ziyaret ettik. Onları da sevindirdik.
Öte yandan Özbekistan Cumhurbaşkanı bu sene Ramazan ayına özel bir kararla az gelirli vatandaşlardan 1400 kişiyi umre ziyaretine gönderdi. Ziyaretçilerin tüm ihtiyaçları devlet tarafından karşılandı.